Yeni yılda uygulanacak olan yeniden değerleme oranlarına ilişkin rakam belli oldu. %25,49 olarak belirlendi ve 2026 yılındaki vergi ve harçlara ilişkinde yapılacak artış oranı yeniden değerleme oranının, yani bu %25,49'un altında tutulacak.
Yeni yılda vergi ve harçlar yeniden değerleme oranının altında belirlenecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı yeni yılda uygulanacak yeniden değerleme oranını %25,49 olarak belirledi. Bu oran normal şartlarda vergi ve harçlara otomatik olarak uygulanıyor.
Türkiye'nin bütün bu avantajlarını Türkiye'nin rekabet gücüne yansıyacak.
Ancak Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yaptığı değerlendirmede vergi ve harçlardaki artışların enflasyon hedefleri dikkate alınarak bu oranın altında tutulması için çalışma yürüttüklerini söyledi.
Düşünün, bizim firmalarımızın
Vergi ve harçları yeniden değerleme oranı yerine enflasyon hedeflerini dikkate alarak daha düşük oranda artırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Vatandaşlarımızın aleyhine bir düzenleme yapmayacağız. Çalışanların yararlandığı yol, yemek paralarına ilişkin istisna tutarları, engelli vatandaşlarımızın yararlandığı gelir vergisi indirimi tutarları, kira gelirlerindeki, değer artış kazançlarındaki, arızi kazançlardaki istisna tutarları gibi çok sayıda istisna da yeniden değerleme oranıyla artırılacak. Bakan Şimşek, yeniden değerleme oranının sadece vergi artışlarında değil, gelir vergisi tarifesi ve çeşitli istisna tutarlarının güncellenmesinde de kullanıldığına dikkat çekti.
devletin efendim değer sektörü, finans sektörü yeni gelen Türkiye'de %95 iken
Öte yandan esnaf muaflığı limiti, basit usule tabi mükelleflerin kira ve kazanç istisnası hadleri, defter tutma hadleri ile veraset ve intikal vergisinde yer alan istisnalar da aynı oranda güncellenecek. Bakanlığın yürüttüğü çalışmaların tamamlanmasının ardından yeni yılda uygulanacak vergi ve harç artış oranları açıklanacak.